Edessa TV Gündem Özel programından mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Az önce ana haber bültenini noktalarken de söylemiştik. Gündem Özel'de çiftçilerimizi yakından ilgilendireceğine inandığımız bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Biliyorsunuz Şanlıurfa tarımın başkenti sayılabilecek şehirlerden biri. Konu tarım olunca konumuz da solucan gübresi oldu. Konuğumuz Mehmet Emin PURSA Şanlıurfa'ya geldiler sağ olsunlar. Bu konu hakkında bizi bilgilendirecekler. Çiftçilerimizi daha doğrusu bilgilendirecekler. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle Edessa TV adına hepinize teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Benim Şanlıurfa'yı tanımama fırsat verdiniz bana.
Biz teşekkür ederiz.
Harika bir şehir, sabır şehri.
Evet.
Bizim işle de alakalı, bizim işte de sabırlı olmak gerekiyor. Benim kim olduğum çok önemli değil hocam.
Evet.
Normal yurdum insanıyım ben. Önemli olan burada ne konuşacaklarımız, çiftçilerimize ne katabileceğimiz.
Evet.
6 yılını solucan işine vermiş bir kardeşinizim. Deyim yerindeyse solucanla yatıyorum, solucanla kalkıyorum 6 yıldır. Harika bir iş, güzel bir iş. Hele hele Urfa için, Şanlıurfa için çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de 5 tane ovası olan başka bir il var mıdır acaba?
Hı hı.
Türkiye'de belediye başkanının Milli Tarım Projesi'nde Harran, sizin belediye başkanınız avukat.
Bizim Nihat Çiftçi'yi mi söylüyorsunuz?
Nihat Çiftçi avukattır.
Evet, evet, evet.
Ama Nihat Çiftçi'nin bir özelliği var.
Buyurun.
Nihat Çiftçi Harran Üniversitesi'nde Tarım Ekonomisi bölümünde yüksek tezli lisans yapmıştır.
Ne güzel.
Bu Şanlıurfa için büyük bir şanstır.
Evet.
Ayrıca Tarım İl Müdürü Murat Çakmak, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Sayın Doktor Recep Gündoğan, bu ülkede, bu ilimizdeki tarımı bir Hollanda ayarına getirebilecek potansiyele erk olarak sahiptirler diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki yani şu an aslında çalışmalar yapılıyor. Yani tarımla ilgili hem yani belediyenin de yaptığı çalışmalar var, valiliğin de yaptığı çalışmalar var. Biz sadece tabii bu çalışmaları görüyoruz. Siz işin ehlisiniz, uzmanısınız. Dışarıdan nasıl görünüyor orasını bilmiyoruz.
Ben bu işe gübre olarak, ben şiddetle kimyasal gübre karşıtı bir kişiliğim var.
Hı hı.
Şiddetle.
Zarar mı veriyor yani?
Zarar veriyor.
Yani toprağa mı yoksa...
İnsanımıza zarar veriyor, toprağımıza zarar veriyor, yeraltı sularımıza zarar veriyor, zarar veriyor, zarar veriyor, zarar veriyor. Kimyasal gübre zararlıdır.
Kimyasal gübreyle yetiştirilen sebze meyvelerin sonucunda insanlarımız kanser oluyor. Bugün bu kanser hastasını devlet kanser hastasının tedavisini isterse hiçbir sosyal kuruma bağlı olmayan tedaviyi devlet üstleniyor.
Hı hı.
Bize göre organik gübre milli bir projedir.
Peki burada şunu merak ettim. Şimdi kanser dediniz de ya mesela diyelim ki 300 yıl öncesini düşünecek olursak o zamanki kanser oranıyla şimdiki oran arasında mutlaka bir fark vardır. Bu gübre ile ilgili midir?
%60-70 kanserin sebebi gübredir.
Gübre.
%60-70 kanserin sebebi gübredir. Kimyasal gübredir. Kimyasal gübrenin doğru kullanılmayışından ileri gelir. Ama maalesef Türk çiftçisi kimyasal gübreyi doğru, yeterli miktarda değil de farklı biçimde kullanıyor. O zaman da pestisit denen kalıntı oluyor üzerinde. Bunlar da direkt insan sağlığını ilgilendiriyor.
Evet. Vücudumuza yayılmış oluyor.
Bu bir çok iddialı olacak ama bana göre bu bir projeydi kimyasal gübre. 1950'de bize uçmayan uçaklar, yürümeyen tankların yanında bize kimyasal gübre de verildi. O zaman bizim dede şuna baktı. Hem de süspanse edilerek verildi. O zaman dede şuna baktı. Ben 100 kilo mısır aldığım bir araziden kimyasal gübre kullandığım zaman 300 kilo alıyorum.
Doğru. Daha karlı.
Ne ala memleket. Çok güzel. Ama zaman içerisinde dede sağlığını yitirdi. Baba sağlığını yitirdi. Çocuk sağlığını yitirdi. Aslında bambaşka bir şey daha oldu. Toprak sağlığını yitirdi.
Evet.
Topraklarımızdaki organik madde miktarı hızla aşağıya düştü. Zaten elde yani yapacakları şeyi yaptılar. Ama bugünlerde gerek Avrupa Birliği ülkelerinin dayamalarıyla, gerek kendi aklımızın başımıza gelmesiyle bir %10 organik tarım lafıdır dönüp duruyor. Yetkili ağızlarda da dönüyor bu.
Evet.
Burada aslında yüzde organik, Türkiye yılda 45 milyon ton sebze meyve üreten bir ülkedir.
Evet.
45 milyon ton. Bunun yaklaşık %8'ini 4 milyon tonunu zaten Avrupa bizden ihraç ediyor, alıyor, ithal ediyor.
Evet.
İşte Avrupa'nın o %10'u organiğe çevirin dediği, sen 1950, 60, 70, 80, 90'da bana sebze meyve satmıyordun Türkiye. Şimdi görüyorum ki bana sebze meyve satıyorsun ama bunu bana sattığını kimyasalla yetiştirme.
Hı hı.
Organikle yetiştir. Biliyorsunuz hibeler Avrupa Birliği ülkelerinden geliyor.
Yani Avrupa, çok pardon, Avrupa bunu kabul etmemesinin sebebi yine sağlık açısından mı?
Tarımdaki hibe. Sağlık açısından kendi sağlığı bozuluyor.
O açıdan kabul etmiyor.
Kendi sağlığı bozuluyor.
Evet, kendileri için. Yoksa sizin sağlığınız bizim için önemli değil yani.
Bana göre bu benim düşüncelerim.
Evet, anladım, anladım.
Ve bu %10 lafı zaten Avrupa'nın bizden ithal ettiği kadara denk geliyor. O miktara denk geliyor. Şimdi Avrupa Birliği Türkiye'deki tarımla alakalı hibeler Avrupa Birliği'nden geliyor.
Doğru.
Tarımda kullan diyor. Organiğe dön diyor. Solucan gübresinde de, yani organik gübrede de organik, hayvansal orijinli organik gübre üretim tesislerinde yeni bu Milli Tarım Projesi'yle beraber açıklandı. 2016'ya 37 sayılı tebliğ. Orada solucan gübresi de var. Bazı kafa karıştırmalar var. Solucan gübresi olarak geçmiyor. Hayvansal orijinli organik gübre. Solucan gübresi de hayvandan elde ediliyor. O da hayvansal orijinli organik gübredir.
Tabii solucan gübresi dışında da başka orijin, evet.
Diğerleri, tabii diğerleri de var ama solucan gübresi de o hibenin içinde. Hayvansal orijinli organik gübre olarak. O da hibenin içinde.
Evet.
Yani bizi destekliyorlar. Artık diyor sen biraz %10 organik tarıma dön. İşte biz bunu girişimcilerimiz bunu zamanla 12, 13, 14, 15 ne kadar yukarıya çekersek o kadar iyi olacak. Şeyde kaldık mesela, biz onu tam açamadık.
Buyurun.
Bugün kanser hastalarının tedavisi tamamen devletin sırtındadır.
Hı hı.
Sizin hiç para harcamanıza gerek yok. Ama biz diyoruz ki kanserin sebebi eğer %60-70 kimyasal gübre ise biz bunu organiğe çevirdikçe kanser hasta sayısı aşağıya düşecek.
Evet.
O zaman devletin sırtından ciddi anlamda bir yük alacağız.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani demek ki bu milli bir proje. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu dillendirdi. Hem de çok ciddi bir şekilde söyledi. Biz sadece Türkiye'deki 30 tane büyük şehir, ki Şanlıurfa da büyük şehirdir.
Evet.
Türkiye'deki 30 tane büyük şehir kendi çöplerimizi dönüştürüp gübreye çevirsek bu bile çok, bizim o yıllık TÜİK rakamlarına göre yıllık 7,6 milyon ton kimyasal gübre kullanıyoruz. Bunun diğer kaçaklar da üzerine koyduğu zaman 10 milyon tonun üzerine çıkıyor. Sadece 30 büyük şehir kendi atıklarını kompostlayarak organik gübreye çevirse orada bile çok müthiş bir kimyasal gübrede azalma olur.
Evet. Peki şimdi az önce siz Avrupa ile ilgili söylerken ben aklıma takıldı da soramadım. Şimdi peki Avrupa'daki ülkelerde gübre kullanımı o halde yani anladığım kadarıyla sizin söylediğinize göre çok daha az. Yani
Ölçülü, bilinçli. Şimdi bakın bir Kimyasal gübreyi şu anda ancak böyle büyük tarım şirketleri vardır. Kimyasal gübreyi işte onların ziraat mühendisleri vardır başında. İşte şu kadar, şu gün şu kadar, yaprağa geldi mi şu kadar, çiçeğe geldi mi şu kadar belli. Ama bunu bizim düz çiftçimize kimyasal gübreyi verdiğin zaman elinin ayarı yok.
Bizde böyle bir çalışma yok değil mi? Yani çiftçinin inisiyatifine kalmış. Yani nasıl kullanırsa.
İnisiyatifine kalmış. Ama var, ciddi tarım şirketleri var bizde de.
Evet.
Onlar da tabii ki onlar yönlendiriyor ve o şekilde kullanıyorlar.
Yönlendiriyorlar değil mi?
Ama siz bunu düz çiftçiye verdiğiniz zaman, mesela ben Rizeli olduğum için kendi memleketimden bahsedeyim size. Biz Türkiye'deki, dünyadaki en kaliteli çay Karadeniz bölgesinde yetişir. Bunun sebebi
Bu arada parantez açayım, Urfa'da da <laughs> yani kaçak çay dediğimiz şey şu an içtiğimiz de o.
<laughs> kaçak değil aslında. İsmi kaçak kalmış. O artık serbest gelebiliyor.
Ya ismi öyle olmuş tabii tabii. Normalde vergisi var tabii ki.
İsmi kaçak kalmış. Vergili bir çaydır. Şimdi <clears throat> kaliteli çay Doğu Karadeniz'de, dünyadaki bir numaralı çay Doğu Karadeniz'de yetişiyor ama ne zaman yetişiyordu? 1950'de, 60'ta, 70'te yetişiyordu. 70 yıldır biz çay ağacının dibine kimyasal gübre veriyoruz. Toprağı bombardımana tuttuk. Toprağı bırak, yeraltı sularını da zehirledik.
Evet.
Azotu bitirdik. Topraktaki azotu bitirdik. Çayın zaten Rize bölgesinde yetişmesinin sebeplerinden biri azotun 25-30 olması toprakta. Azot bitti, bağlandı. Şimdi yeniden toprağı düzenlemek lazım. Bizim çıkış sebeplerimizden birisi bu. Ama şimdi bunu değil de Urfa için bence düşünelim bunu.
Düşünecek olursak evet.
Urfa'nın elinde aslında ben şöyle bir kıyaslama yapmak istiyorum Urfa için. Bakın, Hollanda ile kıyaslamak istiyorum.
Nereyle kıyaslayacaksınız? Ha, ben Rize sandım, onun için sordum.
Hayır hayır. Hollanda ile kıyaslamak istiyorum.
Buyurun.
Hollanda'nın yüz ölçümü 41 bin kilometre kare. 40 bin kilometre kare.
Tamam.
Urfa'nın yüz ölçümü 18 bin kilometre kare. 18 bin küsür. Yani yarısı kadar.
Yarısı kadar.
Yarısı kadar.
Ülkenin yarısı kadar Urfa.
Ülkenin yarısı kadar Urfa.
Evet.
Hollanda'nın nüfusu 16 milyon. Urfa'nın nüfusu 2 milyon civarı.
Bugün de haberlerde söyledik.
Suriye söyledin mi?
Yani 2 milyon civarı, 1 milyon 980 bin falan, Suriyelilerle beraber 2,5 milyon.
Onlar ayrı. Onlar geldiler gidecekler yani.
Ya 2 milyon ama. 2 milyon. 2 milyon ama.
<laughs> 2 milyon civarında. Şimdi peki Hollanda, Urfa'nın, Şanlıurfa'nın iki katı olan Hollanda tarımda ne yapıyor? Şanlıurfa'da 5 tane ova var.
Evet.
Hollanda'da böyle bir şey yok. Hollanda Inderland. Denizden düşük. Zaman zaman 1 metre, zaman zaman 7 metre çiftçi dolgu yapması lazım ki arazisini orada tarım yapabilsin. Ama yapıyorlar.
Zaman zaman 1 metre, zaman zaman 7 metre dolgu yapıyor. Orada tarım yapıyor. Orada elde ettiği yıllık tarımdan, ihracatından yılda 90 milyar dolar, 90 milyar dolar yıllık tarım ihracatı var Hollanda'nın. Buna göre Urfa'nın ovalarını da göz önüne koydu, hesaba kattığımız zaman yarısı dediğimiz zaman 45 milyar dolar tarımda ihracat yapması lazım.
Hesaba katarsak ama
Ne yapıyor? 8 milyon dolar. 8 milyon.
ya 1 milyar dolar değil yani.
1 milyar değil. 8 milyon. 45 nerede? 8 milyon nerede? Onun için yani Urfa'yı ayağa kaldırmak lazım. Ama bence burada tabii program öncesi arkadaşlarla konuştuk ve bence yanlışlar tabii bizim bilmediğimiz yanlışlar var. Urfa'da ciddi anlamda teşvik var. Ekme, ekme devlet desteği var. Ekme bu araziyi. Yani ekip biçmene gerek yok. Bunun ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu bilemiyorum. Ama böyle bir şey varsa bu bence ortadan kaldırılmalı. Bu vatandaş çalışmaya yönlendirilmeli.
Ama devlet onun için vermiyor ki. Devlet ekme ben sana para göndereyim demiyor.
Ama ekmiyor vatandaş. Yani ekmiyor.
Hı hı.
Yani burada bir arkadaşla konuştuk. 50 dönüm arazisi var. Arazi orada boş duruyor. Kendisi burada maaşla çalışıyor. Ya ben hep şunu diyorum. Yani ben köyde yaşıyorsam iki tane ineğim, 5 dönümde arazim varsa ben gidip de kimyasal gübreye para vermem. Ya şuradan biraz solucan alırsın, kültür solucanlığıyla alırsın, bir şekilde bu gübreyi üretirsin. Tarımdaki en büyük girdiler 3 tane girdi var.
Hı hı.
Bunların bir tanesi tohum, ikincisi yakıt, mazot, üçüncüsü gübre. Ya gübreye niye para veriyoruz? Bu gübreyi kendi atığımızdan, kendi atıklarımızdan elde edebiliriz. Ve bu gübreyi yapmak kendin için, kendi ihtiyacın için yapmak çok basittir. O kadar çeşitli şekillerde yapılıyor ki dünyada ve Türkiye'de. Çok berbat şekillerde de yapılıyor. Çok basit şekillerde de yapılıyor. Ama berbat derken şunu da hemen ortaya koyalım. Solucan gübresinin en kötüsü kimyasal gübrenin en iyisinden daha iyidir.
Evet.
Yani kötüsünü de yapsak kimyasaldan daha iyidir.
Yine yarar daha fazladır yani.
Yararı daha fazladır. İyidir. En azından sağlığa zararlı değildir. Ya keşke şurada bir tane kimyasal gübre, biz zaman zaman televizyonda seyrediyoruz. Kimyasal gübre fabrikalarının temsilcileri adına, gizli temsilcileri adına çıkıp programlarda, işte ulusal kanallarda çıkıp programlarda kimyasal gübreyi övebiliyorlar.
Evet.
Ya keşke orada bulunsak da.
O halde biz bir şey vardı, bir VTR vardı, arkadaşlarımız az önce hazırlamışlardı. Bir görüntü var. Onu izleyelim, seyircilerimiz de izlesinler. O görüntülerin arkasından konuşalım. En azından seyircilerimizi de bilgilendirmiş oluruz. Yani diyorsunuz ya, stüdyoda bunları gösteremeyiz tabii.
Tamam. Evet.
Bir bakalım. Arkadaşlar eğer hazırsa o VTR'yi verebilir miyiz?
Solucanlar Afrika fillerinden daha güçlü ve ekonomi için ineklerden daha önemlidirler demiştir. Tabii Charles'ın bahsettiği solucanlar kırmızı Kaliforniya solucanıdır. Peki nedir bu Kaliforniya solucanı? Sürdürülebilir geri dönüşümün başrolü oynayan, kültür solucanı olarak yetiştirilmiş Eisenia foetida isimli solucan türüdür. Koyu kırmızı renktedir. Diğer toprak solucanlarına göre narin, zayıf ve küçüktür. Ağırlığı 0,8-1 gram, boyu 6-8 santim ve kalınlığı 3 ila 5 mm arasındadır. En önemli özelliklerinden biri üreme hızıdır. Bir ay içinde yetişkin solucan 2-3 kokon üretir ve her kokonda 1 ila 18 arasında solucan yavrusu yer alır. Güneş ışığından korunaklı şekilde hayatını devam ettiren bu solucanlar yapıları gereği daha hareketlidir ve doğurganlığı diğer solucanlara göre daha fazladır. Süratle çoğalırlar ve tüm besin türlerini tüketebilirler. Yedikleri besinin %60'ını kaliteli bir gübre olarak bize sunarlar. 3-4 ay içerisinde kendi sayılarını ikiye katlarlar. Solucan gübresi nedir? Solucanların bitkisel ve hayvansal organik atıkları işlemesi sonucu meydana gelen solucan dışkısıdır. Solucan gübresi mikroflorlar ve özel solucanların organik maddeleri humik maddelere dönüştürme işlemi sonucu çıkan üründür. Görünüş olarak siyah toprağa benzer ve itici bir kokusu yoktur. Solucan gübresi üretimine gelecek olursak, solucan gübresi üretimi çeşitli şekillerde yapılmaktadır. Yerde, zemine temas edilen şekilde veya teknolojik ayaklı tezgahlarda üretilebilir. En sağlıklısı yerden yüksekte üretimidir. Bu şekilde dışarıdan zararlı madde ve böceklerin sisteme girişi engellenmiş olur. 40 metrekarelik bir alanda 7 metrelik reaktörlerle 17-22 derece toprak ısısı aralığında sağlıklı yaşayabilirler. Solucan gübresi kalitesi açısından mümkün olduğunca sabit yemleme yapılmalı ve büyükbaş hayvan dışkısı ile desteklenmelidir. Solucan gübresi nerelerde kullanılabilir? Sera ürün yetiştiriciliğinde, açık alan ürün yetiştiriciliğinde, fide yetiştiriciliğinde, çiçek yetiştiriciliğinde, spor sahalarında, hobi bahçelerinde, park ve bahçelerde ve toprak iyileştirme uygulamalarında kullanılabilir. Solucan kullanımının etkileri nelerdir? Üründe kaliteyi arttırarak bol, lezzetli ve sağlıklı üretime destek verir. Toprakta nemi daha fazla tutabildiği için üreticinin sulama sorununa çözüm sunmaktadır. Üretimde erkencilik sağlayarak hasat gününü 10-15 gün kadar erkene çekebilmektedir.
Evet, izledik, biraz bilgilendik. Yalnız o VTR'de Kaliforniya solucanı diyordu.
Kültür solucan.
Ya bunun dışında normal solucanlar olmaz mı?
Yok, normal solucanlar onlar da çok iyi. Yani solucanlar bir sefer çok faydalı bir yaratık.
Toprağa faydalıdır.
Toprağa çok faydalı. Normal solucanlar galeri açarak suyun, toprağın havalı olmasını ve suyu tutma özelliği vardır toprağın. Galeri açarlar onların içinde ama kültür solucanları yemek yemeye alıştırılmıştır. Sürekli yemek yerler. Yemek yer ve dışkılarlar. Yani gübre üretirler.
Dolayısıyla onların dışkısı toprağa yararlı oluyor.
Dışkısı yararlı oluyor.
Evet.
Şimdi hocam, evet.
Şimdi burada hayır, şunu merak ettim. Yani bu solucanlar. Şimdi arkadaşlar işaret ediyor. Bir reklam arası vereceğiz ama önce şunu bir sorayım. Yani şimdi bahsettiğimiz Avrupa ülkelerinde diyoruz ki işte kimyasal gübre pek kullanılmıyor, organik gübre vesaire vesaire. Burada solucan gübresinden bahsederken bu gübre toprağa veriliyor değil mi? Yani solucanlar toprağa böyle salmıyorlar.
Tabii değil, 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 değil.
Öyle bir şey yok.
Solucanın gübresi toprağa verilecek.
Solucanın gübresi toprağa veriliyor.
Solucanın,
Tabii belli dönemlerde, belli aralıklarla.
evet.
Böyle olursa topraktan daha çok verim alınmış oluyor.
Verim alınıyor.
Anladım. Peki bir reklam arası verelim.
Tamam.
Diğer kafamızdaki diğer soruları da size sormuş olacağız. Sevgili seyirciler, kısa bir ara, ardından yeniden birlikteyiz.
Tamam.